Anayasa Mahkemesi ve Üniversitemiz İşbirliği'nde Anayasal Bir Güvence Olarak Silahların Eşitliği İlkesi konulu sempozyum düzenlendi. Anayasa Mahkemesi Anayasa Yargısı Araştırmaları Merkezi AYAM, Üniversitemiz Hukuk Fakültesi, Üniversitemiz Ceza, İnfaz Hukuku ve Kriminoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi CİKAUM'un işbirliğiyle düzenlenen Anayasal Bir Güvence Olarak Silahların Eşitliği İlkesi Sempozyumu Yüce Divan Salonu'nda gerçekleşti. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, sempozyumun açılış bölümünde yaptığı konuşmada silahların eşitliği ilkesinin ceza yargılamasında sanığın aleyhine bir hukuki durum oluşturulmasına izin vermediğini kaydetti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da silahların eşitliği ilkesinin uygulanmadığı yerlerde adaletsizliklerin ortaya çıkabildiğine işaret ederek iddia ve savunmanın birbirine simetrik iki güç olduğunu vurguladı. Dört ayrı oturumda 2 gün sürecek sempozyumun açılış bölümü Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan ve Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın karşılıklı hediye takdimiyle sona erdi.